Sadece baskı ateşi açın, bunu sağ yakalayacağız. Yanaşık düzen.
Meklerin yaralı bir Decepticon'un açık bir kanaldan yardım çağrısı yapmasının tuzak olabileceğini düşünmediğini söyleme sakın.
Gelecek sefere bunu aklımda tutarım.
<laughs> Gelecek sefer mi? Decepticonlar telsiz yayınlarında zavallı Breakdown'a yaptıklarınızdan bahsedip duruyor. Ben de eski bir konum. Seni bunun için harcamam gerek. Ama eski bir tanıdığım ve küçük insan arkadaşı gemimi yok etti ve dizimi yaraladılar. Onlara bunun karşılığını vermek istiyorum. Sen de gördün. Ben çoğu Decepticon'un giremediği yerlere girebilirim. Ama hala bu gezegende dolaşmayı bilmiyorum.
Meklerin çıkarı ne?
Yaşamana izin vereceğim. Ve sen de bir Transformer'ı ele geçirmek istiyorsun değil mi? İşini bitirdikten sonra Arcee'den geri kalanları sana bırakırım.
Beni eve kadar bıraktığın için sağ ol Jack. Tam bir centilmensin.
Yatmadan önce sesin çıksın istemem. Annemin uykusu hafiftir ve bunu anlayacağını sanmıyorum.
Neyi anlamam Jack? Sokağa çıkma yasağını bu ay üçüncü kez çiğnedin.
Anne.
Ve patronun bir mesaiyi daha kaçırdığını söylemek için aradı. Ve sanat tarihi öğretmenin derste uyuyakaldığını söylemek için bana bir e-posta atmış Jack.
Evet, iki kelime anne. Sanat ve tarih.
Söylentiler gerçek değil de Jack. Bana bu motorla yarışmıyorum de lütfen.
Hayır, dur biraz. Bunu nereden duydun?
Burası ufak bir kasaba, insanlar konuşur. Acil serviste çalışıyorum Jack. Neler olabileceğini gördüm. Yani lütfen bana kötü bir çevre edinmedim de lütfen.
Ne? Yo, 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 yo. Arkadaşlarım iyi bir çevreden. Gerçekten iyiler.
O motoru almana izin verdim çünkü beni yeterince olgun olduğuna inandırdın. Ama bence sana bir hatırlatma yapmam gerekiyor.
Mesaj alındı anne. Hiç merak etme. Bu konuşmayı yaptığımıza sevindim.
Demek istediğim, bakalım birkaç hafta motosikletsiz kalmak seni yola sokacak mı?
Ama...
Aması yok, okul ve iş dışında her konuda cezalısın ve ikisine de giderken pedal çevireceksin Jack. Çok ciddiyim. Umarım beni anlamışsındır. Eğer o motoru garaj dışında görürsem. Şimdi git yıkan ve biraz uyu. Seni seviyorum.
Cezalıyken seni özleyeceğim.
Merak etme Arsi, seni her gün burada ziyaret ederim.
Ah Jack, ben burada olmayacağım. 2 hafta lastiklerimin üstünde durmayı kabul edemem.
Yo yo yo, sen de gördün, annem çok ciddi. Bak Arsi, ona hep yalan söylediğim için zaten üzgünüm. Ama eğer burada olmazsan sözünü dinlemediğimi düşünecek.
Derin nefes al Jack. Annen geç saatlerde çalışıyor. Eve gelmeden önce garaja dönmeye çalışırım ama söz veremem.